Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi optikte başlık olarak düz aynalardan sonra küresel aynaları anlatacağım. Yani böyle kritik noktalarına vurgu yapacağız diyelim. Önce çukur aynayı anlatmayı düşünüyorum. Şimdi sırayla ne nedir, nasıl elde ediliyor ona bir bakalım. Elde edilişi. Çukur aynayı nasıl elde ediyoruz? Şimdi bir kere yarıçapı çok büyük. Bakın şu yarıçap var ya, bak bu yarıçap R. Bu da yarıçap R. Yarıçapı çok çok büyük. Gerçekten böyle sallıyorum beş altı metre olsun. Yani böyle bir çukur ayna gördüğünüz zaman çukur değildir o. Tencere kapağı gibi değildir yani. Böyle küçükken bize şey örneği veriyorlar. Kaçı, ne o kaçı yani? Kaşığın içi söyleyebildim. Burası yaz köşesi, burası kış köşesi. Bakın söyleyebiliyorum. Kaşığın iç kısmını çukur, dış kısmını da tümsek ayna diye hani sonuçta anlatıyorlardı. Öyle bir şey değil. Yani elinize makyaj aynası geçtim bilmiyorum ama bir tarafı büyük gösterir onun. O mesela bir çukur aynadır ama öyle çukur da değildir yani. Neyse burada çizdik biz bir tane. Şimdi arkadaşlar bunun bir kısmını kesiyoruz. Bakın şöyle bir kısmını alacağım. Ben buradan içi boş bir cam küre var burada. Yarıçapı çok büyük. Bunu kesiyorum arkadaşlar. Şöyle makas, makas resmi çizdim. Evet. Tamam, bunun bu parçasını alıyorum. İşte ayna yapacağım kısım bu. Ayna yapacağım kısım bu. Şöyle bir şey yaptım. Burası çukur ayna oldu. Bu çap doğrultusu var ya. Daha sonra da buna biz asal eksen diyeceğimiz için şimdiden belli edeyim ben. Çap doğrultusu. Bunun adı da asal eksen oluyor. Asal eksen. İşime yarayanlardan bazılarını şimdiden yazmaya başlayayım. Bir kısmını aldım. Küçücük bir kısmını. Merkez noktası var. Önemli. Bu aynanın merkezi olacak sonuçta. Bir de şu ayna ile asal eksenin kesiştiği yer var. Burası e, tepe noktası diyoruz buraya. Noktası. Mesela şöyle diyor ya. Tepe noktasına gönderilen I ışını. Tepe noktası neresi? Olmayın. Ayna ile asal eksenin birleştiği yer. Bu şekilde elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle ilerlemeye bir devam edelim. Şimdi herhangi bir ışının yansıması nasıl oluyor? İşte sakat yerlere geldik mi? Geldik. Nasıl oluyor? Bakın gösterelim. Şimdi burada sakın ola ezberlemeyin arkadaşlar. Çok kolaydır. İnanılmaz kolaydır. Gerçekten de öyle. Şimdi yansımada sen düz aynada ne öğrenmiştin? Bak şuraya hemen yapalım. Bir tane ayna vardı. Ayna vardı. Işın geliyordu. Sen hemen normalini çiziyordun. Ay, normal ne demek? Yüzeye doksan derece demek. Alfa açısı yapıyordu. Sonra da diyordun ki alfa ile gider. Bitti. Böyle yapıyordun. Normal çiziyordun. Normalde aynaya doksan derece. Ben de burada normal çizeyim o zaman. Ben de bu çukur aynanın hani normalini çizersem bu işi bağlayacağım. Şimdi küresel bir yüzey ya, unutmayın. Küresel bir yüzey. Küresel yüzeyde bakın. Küresel yüzeyde burası merkez ya şimdi. Senin buradan yüzeye çizdiğin bütün çizgiler yarı çap ya. Yüzeyde teğete doksan derece yapar. Hepsi teğete doksan derece yapar. E ben de burada o zaman aynanın, e, ışının tam düştüğü noktada, ışının tam düştüğü noktada merkezle birleştiren bir çizgi çizersem şöyle, şöyle yaparsam burası ne olacaktır? Normal olacaktır arkadaşlar.
Sizin de burada normalle yaptığınız açı ortaya çıkacaktır. Ve burada aynen aynen diğer tarafta da alfa olacak şekilde, değil mi, göreceğiz. Bu şekilde de yansıdığını anlamış oluyoruz. Tamamdır. Bakın şimdi odak noktasının bulunması. Nasıl olacak? Kural gene aynı. Kural aynı arkadaşlar. Normalle birleştiriyoruz merkezi. Evet. Çünkü merkezden geçmek zorunda normalimiz. Şöyle yaptım. Sen ne diyorsun? İşte diyorsun ki aynı açıyı yapacak şekilde yansıyacağım. Şöyle gönderdim. Şöyle gönderdim. Bu açılar birbirine eşit olacak. Burada şu kestiğim nokta çok enteresan bir şey yapıyor. Şurası yarıçap ya arkadaşlar. Şurayı tam ortadan ikiye bölüyor. Tam ortadan. Ve biz bu uzaklığa arkadaşlar, bu uzaklığa şuraya odak uzaklığı diyoruz. Burası da aynı şekilde odak uzaklığı oluyor. Ve bunlar yarıçapı merkezden aynaya kadar olan kısım yarıçaptı ya. Bu yarıçapı ikiye böldüğü için bunların R bölü iki olarak gösterilmesinde de bir sakınca yok. Bazen çünkü sorularda aynanın eğrilik yarıçapını soruyor. Bu şekilde yapıyoruz onu da. Onu da e, unutmayalım. Şimdi ben burada bir tane çizdim ama siz buraya hangi ışını yollarsanız yollayın. Mesela bir tane daha paralel gönderdiniz, tamam mı? O da oradan geçiyor. Ya kimi göndersem buradan geçiyor. Yani böyle bütün ışınlar, bütün ışınlar, paralel gelen bütün ışınlar kesinlikle oraya toplanıyor, odaklanıyor. Onun içinde, onun içinde ne yazık ki hani gavurlar bulduğundan dolayı biz de F ile gösteriyoruz. Fokusun F'si arkadaşlar. Fokusun F'si. Öyle. Yapacak bir şey yok. Odak demek. Odaklanmak demek. Evet, odak uzak, odak noktasını böyle buluyoruz. Tamam. Şimdi özel ışınlar, en çok kullanılan ışınları e, bize yedinci sınıftan beri öğretilen ışınları bir şöyle gözden geçirelim. Şimdi ne vardı? Dedik ki asal eksene paralel gelirse ne olur? İşte odaktan geçer. Şurası odak. Aşağıdan da göndersen aynı oluyor. Aşağıdan da gönderdiğinde odağa gidiyor. E tam tersi de doğru. Nasıl asal eksene paralel geldiğinde odaktan geçiyorsa odaktan gönderdiğinde paralel gider. Odaktan gönderdiğinde paralel gider. Şimdi başka bir tane daha. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey. Merkezden gönderiyorsan yüzeye doksan derece yapacağın için kesinlikle aynen geri dönecektir. Şurası da son olarak tepe noktasıydı ya. Tepe noktasına gönderdiğin ışın şurada hangi açıyı yapıyorsa buradan da aynı açıyı yapacak şekilde gider veya tam tersi. Bu çok komiğime gider benim. Bize şey diye anlatmıştı öğretmenimiz. İşte özel ışın bunlar demişti. Tepe noktasına gelen ışığın asal eksenle hangi açıyı yapıyorsa yansıyan ışın da o açıyı yapar. Yani burada yansıma var zaten. Farklı açı yapan var mı arkadaşlar? Alfa ile gelen alfa ile gider. Yansıma yapıyorsun. Tabii ki de öyle olacak. Kuralı o. Evet, geldik mi görüntü çizimine? Sakat mı? Değil. Sakat mı? Değil. Şimdi ben burada Bir noktanın görüntüsünü bularak cismin görüntüsünü bulacağım. Nasıl yapacağım peki? İlk önce yani cismin hani kareli düzlemde tabii daha kolay oluyor. Öğrenme aşamasındayız şu anda. Şimdi arkadaşlar şu tepe noktasının görüntüsünü bulalım. Bu arada burada sadece konu anlatımını yapacağım. Sonra soru çözümü yapacağım. Merak etmeyin. Yani belli başlı noktalara değinelim. Şimdi ben asal eksenden paralel giden ışını tercih ediyorum. İki tane özel ışın. Bunların düz gittiğini varsayalım. Benimki gibi olmasın. Evet, asal eksene paralel gelen. Bunu seçmek zorunda mısınız? Hayır değil. üç tane özel ışın var diye istediğini seç. Ben asal eksene, asal eksene paralel gideni seviyorum. Ondan seçtim yani. Asal eksene paralel gelen odaktan geçecek ve uzaya doğru gidecek. Evet, böyle çekti gitti. Çekti gitti. Bir tane daha seçiyorum. Bir tane daha seçiyorum. Onda da mesela e, ne bileyim şöyle odağa geleni seçeyim. Bakın odaktan geçsin bu sefer de. Odaktan geçin. Şöyle paralel gidecek. Aha da paralel gidiyor. Evet. İşte bakın burada kesiştiler. Wow. Orada kesiştiyse arkadaşlar biz okun uç tarafının görüntüsünü bulmuştuk. O da asal eksene birleşiyor ya. Biz de o zaman burada asal eksene birleştirelim. Maşallah. Bakın bu cisim, bu cisim, bu da ne oldu? Görüntü oldu yani. Bu da görüntü oldu. Şimdi bu görüntü gerçek mi değil mi falan mı filan mı? Şimdi siz buradan bakıyorsunuz ya, sizin gözünüze gelenler bunlar. Siz burada zannedersiniz. Ve optikteki genel kural, ışınların kendileri kesişti mi görüntü gerçektir arkadaşlar. Gerçektir. Aynen de böyledir yani. Tamam, bu da tamam. E şimdi burada oran var bakın. Şöyle ilginç bir şey var. Burada da bu arada uzaklığı özel bir şeye denk geliyor da onu vurgulamak istedim ben. Burası şu anda bir buçuk F uzaklıkta. Görüntü nerede çıktı? Bakalım. F, iki F, üç F. Şansa bak ya. Şans değil tabii ki de bu. Çok kullanılır arkadaşlar. bir buçuk F, üç F. Mesela şöyle bir şey yok. Hocam bir buçuk F, üç F var ya. O zaman bir virgül dört F, iki nokta sekiz F var mı? Ya da iki buçuk F, beş F. Hayır, yok. Bu çok çok özel bir şey. Tek başına bir şey. Şimdi bire iki oran var arkadaşlar. bire iki oran var. Bakın burada bunun boyu H iken burada iki H. Aynen oran korunuyor bak. Değil mi? Aynen korunuyor. Bir tane daha, bir tane daha görüntü bulayım. Böyle e, odaktan içeri girdiğimizde ne oluyor? Ona bir göz atalım. Ona bir göz atalım. Asal eksene paralel gönderdiğim bir ışını, değil mi? Şöyle bir odaktan geçi. Şöyle. Evet. Bu tarafa doğru gitti. Tamam. İkinci ışınımı, ikinci ışınımı yapıyorum. Şöyle bir şey. Geldi böyle. Bakın ikiye bir geldi. Ben de buradan ikiye bir gönderiyorum. Dikkat edin, açılarak gittiler. Açılarak gittiler. Bunların kesişmesi mümkün değil. Ancak uzantıları kesişir arkadaşlar. Şöyle ikiye bir arka tarafta şöyle göndereyim bakayım nereye kadar gidecek. Umarım karelerim yeter.
Bu da köşegen gitmişti. Evet, tam şurada kesiştiler. Karelerim yetti tabii ki de. Ona göre ayarladık herhalde. Şimdi uzantıları kesiştiği için arkadaşlar, uzantıları kesiştiği için bu görüntü sanaldır. Sanal görüntüdür. Sanal görüntü. Aynanın içinde hani düz aynaya baktığında kendini içeride görüyor ya, onun gibi bir şey işte. Ya da işte klasik örnek kaşığın içine bakıyorsun ya, neyse. Şimdi böyle bir şey oldu. Böyle bir şey oldu. Ben buna baktığımda uzantılar kesiştiği için bu görüntüyü e, sanal olarak göreceğim. Burada göreceğim. Bunu değil, görüntüyü yani görmeye çalışıyoruz. Ona odaklanıyoruz. Bu da çok çok özel. Bakın burası F bölü iki kadar uzaklıkta. Burası da F kadar. bire iki uzaklık var. Tabi bu boya yansıyor. Burası H ise burası da iki H oluyor arkadaşlar. Bunlar çok çok özel çukur aynadaki iki tane durumdur. Öyle söyleyeyim. Şimdi formülü var mı? Var. Ne yazık ki var. Yani bunu okuldaki öğretmenlerimiz ister, kullanır. Ben de yazacağım. Şimdi ispatına girmiyorum. Neyse, Gauss formülü diye geçiyor. Eksi artı. Bunların neden böyle yazıldığını anlatacağım arkadaşlar. Panik yapmayın gördüğünüz şeyden ötürü. Ama öğretmenimiz isterse de yapacak bir şey yok. Yani kullanıyorsa ne diyeyim ben. Bu da G galiba. Evet, G. Şimdi cismin aynaya olan uzaklığına biz D cisim diyoruz. E burası zaten benim odak uzaklığım F diyorum. Görüntünün aynaya olan uzaklığına da D G diyoruz. Şimdi ben görüntünün zaten nerede olduğunu bilmiyorum. Yani şu anda bunu bilmiyorum ben. Ama onun D G ile tanımlandığını göstermek istedim. D C aynaya uzaklık, F de odak uzaklığı. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada bu işaretleri neye göre seçiyoruz onu anlatacağım ben. Aynanın ön tarafındaki her şeyi arkadaşlar, her şeyi artı seçin. Odak ön tarafta mı? Evet, artı seçin. Cisim gözünün önünde mi? Evet, artı seçin. Bak bunlar garantili. Ezberlemeyin sakın. Ön taraftaki şeyleri artı seçin. Görüntünün nerede olduğunu bilmiyorum ya. E hocam işte ön tarafta artı seçin. E bilmiyorsun ama soruda sana geldiğinde. Değil mi? Onun için bilmesen de, vurguluyorum, bilmesen de artı seçin. Sonuç, sonuç, yani işlem yapacaksın ya, sana bunu soruyorlar ya D G nerede diye. Sonuç eksi çıkarsa, eksi çıkarsa görüntü, görüntü sanalmış dersin. Sanalmış deriz. Bu kadar. Arka tarafta olduğunu vurgularız. Bu kadar. Bunların soru çözümlerini ayrıca yapacağım arkadaşlar. Sıkılmayın. Şimdi çok çok özel ışınlar. Fantastik. Evet, bu biraz önce hani bir buçuk F üç F demiştim ya. Bu ışın düzeyinde de aynen var arkadaşlar. Ne demek ışın düzeyinde? Şimdi bir buçuk F kadar uzaklıktan gelen ışın, bir buçuk F kadar uzaklıktan gelen ışın tabii ki de nereye gidecektir?
üç F'deki yerine gidecektir. Yani üç F'ye gider. Bunlar eğer bilinirse yüzde doksan dokuz soruları yaparsınız arkadaşlar. Sadece kötü niyetli böyle saçma sapan sorular soran bir öğretmen olduğunda ancak zora gireriz. Onu söyleyeyim. Yani Ö S Y M'yi hedefliyorsanız, Y G S, L Y S diyorsanız zaten yüzde yüz yaparsınız. Şu iki tane özel ışında canınız kurtulur. Biraz önce yine neydi? F bölü ikideki hani görüntü olarak sanaldı ya. Ne olacak? Uzantısı, uzantısı böyle şöyle bir şey oldu bakın. Buradan gitti. Burası da ne olacak? F. Evet. Zaten bak yani olay o kadar net ki yani şöyle söyleyeyim. Asal eksene paralel geldiğinde bak mesela odaktan geçiyordu ya. Şimdi bak odaktan gelen de paralel gidecek değil mi? Yansıma kan. Sen bunu açarsan bu da bu tarafa gidecek yani. E buradan hocam F, F bölü iki hangisi F bölü iki? Ön tarafta mı arka tarafta mı karıştırıyor. Ya zaten ön tarafta F yapsan paralel gider. Yani bunu açınca F bölü ikiye geliyorsun ya, bu da uzaya doğru gidiyor. O zaman uzantısının F'ye kadar uzakta olduğunu söylersin. Ve bak bunu x'li olarak da bir buçuk F'e üç F ya bak. Görüyor musun? E burası da doğal olarak bir buçuk F oluyor. Yarıdan yani şöyle ikiye böldüğü için. X, X diye de olabilir bak şunlar. Şekli görüyor musun? Evet böyle. Burada da mesela x iki x, e, F bölü iki F. Bunları bilirseniz arkadaşlar acayip şekilde işiniz kolaylaşır. Şimdi gelelim tümsek aynaya. Aynı başlıkları tek tek e, inceleyeceğim. E, tümsek aynada zaten çok fazla çeşit yoktur. Gene bunun bir kısmını kesiyoruz. Çok büyük yarıçaplı o küreden e, kesiyoruz bunu. Şuradan kestik. Şu parçayı alıyoruz arkadaşlar. Hoppa, az daha yanlış kaplıyordum bak. Şurasını kaplıyoruz. Burasını kaplıyoruz. İç kısmını kaplıyoruz. Ve şu çap doğrultusu bizim için ne oluyordu? Asal eksen oluyordu. Evet. Asal eksen. Şimdi böyle bir şey. Burası da merkezimiz. Burası da maşallah yarı çapımız. Hani böyle bir şey. Devam edelim bakalım. Bence zaten aynı anda işlenebilir. Birbirinden farklı değildir. Ama yine de böyle sanki farklı başlıklarmış gibi gösteriyorum. Normal çizecektik yansımada. Çukur aynada bahsettiğim için artık burada çok uzun uzun vurgulamıyorum. Normal. Zaten merkezden çizdiğim her şey yüzeye normal oluyor. Değil mi? Şimdi burada sen mesela ne yapmışsın? Göndermişsin. Şimdi burada bir beta yapmış. O zaman aynı betayı burada da yapıp göndereceğiz arkadaşı. Bu kadar basit. Sen yansıma kanunu gereği mesela bunu biraz kapatırsan on derece mesela. Bu da buradan on derece kapanır yani. Olay budur. E, asal eksenle aynanın e, birleştiği yere tepe noktası diyorduk. Onu da hatırlatalım. Değil mi? Böyle bir şey. Devam. Devam. Bakalım odak noktasının bulunması. Bak başlıklar aynı diyorum size ya. Başlıklar aynı. Şimdi burada yine e, şuradan böyle hemen birleştiriyoruz. Birleştiriyoruz. Normalimizi çiziyoruz. Burası normal. Sen ne yapıyorsun? Normalle hangi açıyı yaptıysan şurada alfa. E işte burada da evet Şöyle çekip gidiyorsun böyle. Burası da alfa olmak zorunda. Aa, bir bakıyorsun işte bak yine aynı şey. Şurayı ikiye bölüyor. Yarıçapı ikiye bölüyor. Yani şu uzunlukla şu uzunluk aynı oluyor. Burası yarıçapı ikiye böldüğü için R bölü iki diyorum bunlara. Bunlar da benim odak uzaklığım oluyor. Odak uzaklığım oluyor. Küresel aynalarda ne çukur ne tümsek hiç fark etmez yani. Hiç fark etmez. Başta sizin yarıçap belli olduktan sonra odak uzaklığınız bellidir. Onun yarısıdır. Mesela burada başka ışınlar da göndersen değişmiyor. Gönderdiğin her ışın uzantısı aynı noktayı gösterecek şekilde uzaklığı yani şey böyle aynı noktayı bakın şöyle. Hepsi aynı yerden çıkıyor. Onun için de zaten biz buraya ne diyoruz? Biz buraya odak noktası diyoruz. Gene fokusun F'si. Evet, devam. Gene bunda da özel ışınlar olmayacak mı? Tabii ki de olacak. Tabii ki de olacak. Şöyle bir şey. Asal eksene paralel gelen ışın, evet, uzantısı odaktan geçecek şekilde çeker gider. Asal eksene paralel gelen ışın uzantısı odaktan gelecek şekilde çeker gider. Ya da tam tersi. Odağı hedefleyerek geliyorsa paralel gider. Odağı hedefleyerek geliyorsa paralel gider. E şimdi gene aynı şey. Merkezi hedefliyorsan yüzeye doksan derece yaptığın için aynen geriye dönersin. Yukarıdan da yapmıyorum artık. Tepe noktasına da geldiysen aynı açıyı yapacak şekilde buradan gene gidiyorsun. Bu açılar tabii ki de eşit olacak. Bunlar da özel ışınlarımız, karışmasın diyoruz. Evet. Gelelim görüntü çizimine. Görüntü çiziminde gene iki tane sevdiğim ışını kullanacağım. İki tane sevdiğim ışını kullanacağım. Asal eksene paralel gelen, böyle paralel gelen uzantısı odaktan geçer. Böyle geldi. Böyle de devam ediyor. Şarkı gibi oldu. Evet. Ulan bir çizsem var ya neler yapacağım. Kareler biraz yamuk olduğu için uyamadım. Birincisi bu. Birincisi bu ışınlardan. Ondan sonra ikincisini de ben tepe noktasına gönderiyorum bu defa. Tepe noktasına geldiği için bakın ben ikiye bir gittim. ikiye bir gene değil mi? ikiye bir, ikiye bir gidiyorum. Açı aynı olmalı değil mi? Şimdi işte bu ışınlar benim gözüme geliyor. Mesela ben buradayım. Cisme değil. Size yansıyıp da gelen ışınlara odaklanın. Bunların kesiştiği yerde görürsünüz görüntüyü. Buradan da böyle ikiye bir arka tarafa doğru gidersek kesiştiği yer şurası çıktı. Şurası çıktı. Bakın. Şurada böyle bıttık bir şey çıktı. Evet. Şimdi bu uzantılar kesiştiği için sanal görüntü oldu arkadaşlar. Sanal görüntü. Değil mi? Böyle bir şey çıktı. Uzaklıklara bakalım. Ben bilerek seçtim. Bakın odak dört birim uzaklıkta. Cismin değil mi? Bakın burası F. Burası da F bölü iki. Bak. Evet arkadaşlar, görüntüye kaldığım yerden devam ediyorum. Teknik bir arıza oldu. Onun için kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi Dediğim gibi burası bakın yine F'ye F bölü ikidir. ikiye bir oran vardır. Bu da zaten cismin görüntüsüyle, yani görüntünün, cismin görüntüsü yalnız, cismin boyuyla görüntünün boyuna yansımıştır. Bakın burada iki birim, iki H diyelim buna. Buna da H diyebiliriz. Aynen yansır. Bu çok özel bir şeydir. Başka hiçbir şeyde bu ikiye bir oranı olmaz. Onun için biz bunlara çok çok özel durumlar diyoruz arkadaşlar. Şimdi gene formül olayına geldik ne yazık ki. Aynen burada kullanılabilir. Neydi? Eksi artı bir bölü işte F eşittir. Eksi artı evet bir bölü D C. Aynen kullanılıyor formüller. Hiç farkı yok. D G. Peki neresi D C neresi? Burası cismin aynaya olan uzaklığı D C. Odak e, burası pardon odak burası tabii ki de bakın F var çünkü. E, bir de görüntünün aynaya olan uzaklığı da D G olarak. Ama biz şu anda görüntünün nerede olduğunu bilmiyoruz. Yani öyle pat diye söylemek olmuyor. Şimdi ama aynaya olan uzaklık olduğunu bilin. Aynanın ön tarafındakileri artı alıyordum hatırlayın. Arka tarafındakileri de eksi alıyorum. Odak arka tarafta. O zaman burada eksi alacağım. E, cisim ön tarafta artı alacağım. Şimdi bunun işaretine karar veremem çünkü görüntünün nerede çıktığını bilmiyorum. O zaman ne yapıyorduk? Aynı çukur aynada olduğu gibi bunu da artı alıyorum arkadaşlar. Bunu da artı alıyorum. E bunu hani sonuç eksi çıkarsa, sonuç eksi çıkarsa evet ne olacak? E, ne diyeceğiz biz buna? Ha, görüntü, görüntü sanalmış diyeceğiz. Görüntü sanalmış. Sanalmış deriz. Evet, bunu da söyleyelim. Tamam. Şimdi devamında ne var bakalım? Evet bakalım. Ha, gene o çok özel ışınlar arkadaşlar. Gerçekten çok işe yarıyorlar. Bunu sakın unutmayın. Çok acayip işe yarıyorlar. bir buçuk F üç F olayı ışın olarak var. Siz bir buçuğu hedefleyerek hani geldiğiniz zaman arka tarafta bir buçuk F uzaklığa denk geldiğiniz zaman tabii ki de burada buradan uzantısı inşallah çizerim. Şöyle uzantısı üç F'i gösterecek şekilde şöyle olay yerinden uzaklaşacak. Bu tabii ki de gene burası bir buçuk burası üç F oldu ya. Burası doğal olarak bir buçuk F olur. Evet. Ya ne oluyor şimdi demeyin arkadaşlar. Ben soru çözümünü ayrıca yapacağım. Sıkılmayın lütfen. Sıkılmayın. Ayrıca yapacağım. Sadece yani belli başlı noktalara değiniyorum şu anda. Soru görmeden bunu öğrenmeniz zaten mümkün değil. Haklısınız. Yani sorularını da yapacağız. Hiç merak etmeyin. Şimdi burada ne oluyor? Bunu x, x şeklinde de bakın hani sen x kadar öteyi hedeflediğinde yansıyan iki x öteden geliyormuş gibi oluyor ya. Bakın x'e iki x yani. E o zaman burası da x olur. Böyle de verirlerse hani odak uzaklığını sormaya kalkarlarsa ya da eşit bölmelendirilmiş bir şey olursa aynı mantıkla düşünebileceğimizi gösteriyorum. Şimdi o biraz önce görüntü çiziminde kullandığımız şey F kadar öteden geliyorsa uzantısı Evet, şöyle gidecek. Şöyle gidecek. Burası da F bölü iki olacak. Başka hiçbir şeyde bu yok. F bölü iki. F, F bölü iki. Aynı mantıkla bunu işte iki x'i x olarak düşünürseniz burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ana hatlarıyla buydu. Soru çözümünü bir sonraki videoda koyacağım. Şimdiden teşekkürler. Soru çözümünü izlemeyi unutmayın.